Hasret kaldım al yanağı benlime. Ayrılık hırkasın öreli dağlar. Laf söz kâr etmiyor deli gönlüme. Yarinen arama gireli dağlar. Düşler sürgün oldu gönül köyünden. Hayal katarlarım çıkık rayından. Zalım aslı olsa keşiş soyundan, o benim gönlümün maralı dağlar. O benim gönlümün maralı dağlar. Ne günüm bellidir ne haftam ayım. Süzülür gözümden yaş siyim siyim. Kaderim böyleymiş, kime ne diyeyim? Bahtımız doğuştan karalı dağlar. Umutlardan kanat taksam uçmaya, gönlümün gönlü yok asla geçmeye. Kimin şansı olmuş bahtın seçmeye? Bağrım şerha şerha yaralı dağlar. Bağrım şerha şerha yaralı dağlar. Gurbet oldu ilim bana, il değil. Ayım ay değildir, yılım yıl değil. Velhasılı, velhasılı halım hal değil. Gözlerim o yâri göreli dağlar. Kurdoğluyum, saç baş aka boyandı. Yaşım geldi miadına dayandı. Yar dedikçe her dertlerim uyandı. Neyleyim arada sıralı dağlar. Neyleyim, neyleyim arada sıralı dağlar. Sıralı dağlar.